Arabaya bin.
Bagajı niye kapattın? Ne var içeride?
Ya şey koymuşlar, bu cins köpek koymuşlar bagajın içine amirim. Şey miydi o, e, bu Sibirya şeysi. Tek gözü mavi, tek gözü kahverengi o mu? Van mı?
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Van mı?
Bagajı niye kapattın?
Ya şey yapmışlar bagajın içine.
Şiş.
Çiş yapmışlar bagajın içine. O yüzden ben şey olmasın diye yani hani size şimdi ahlaksızlık olmasın.
Sefer. Araç temiz. Şu bagajı bir açsana.
Oo bulamaz ki şimdi clicker'ını o.
Hah, yedi kesin cezayı. Da var, yemin ediyorum da var. O kadar dedim sana. Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Nerede bulamıyorum.
Komiserim hayırdır?
Ya ben dedim bulamazsın diye.
Ya kardeşim niye duruyorsun? Biz sana dur dedik mi ya?
Arıza yaptı, ne yapayım komiserim?
Ben şuraya bakayım o zaman.
Allah Allah.
Evet, halledeyim, açayım ben.
Çek şunu kenara ya. Ne arızası ya? Çek kenara.
Komiserim iki üç kişi el atsa gitti.
Ne yapıyorsun?
Ya seninle mi uğraşacağız?
Başkası yüzünden içeride yatacağız. Senden ayrı kalamam.
Ateş yapma, Ateş. Ateş, Ateş ya.
Ateş.
Çek şunu, çek, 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 çek.
Komiserim arızalı.
Kardeşim seninle mi uğraşacağız? Çek şunu.
Ya otuz yaşında araba, saygıdan bir şey diyemiyorum ki.
Çek şunu. Kontrol noktasından kaçış. Kontrol noktasından kaçış.
Lan Ateş, lan Ateş.
Beyaz spor araç. otuz beş Iğdır Denizli üç üç üç.
Lan Ateş! Polisten kaçılır mı lan? Polisten kaçılır mı lan?
Ne yapacağız şimdi ya?
Bilmiyorum, arabayı bir yere koyup saklanacağız işte.
Bravo ya, mükemmel plan. Bence yatağın altına saklayalım.
Aslı bir sus ya. Bir sus.
Ne bir sus ya, arabayı nereye saklayacağız? Ayrıca saklasak bile polis peşimizi bırakacak mı? Neden kaçıyoruz?
Ya ne yapsaydık, adamlara kimlik mi verdik Aslı biz ha? Bilmiyorlar bizi, tanımıyorlar.
Bulamayacaklar çünkü değil mi? Ya anlatırdık, bir alakamız yok derdik Ateş.
Ya onlar da anlayacaktı zaten değil mi?
Şimdi çok güzel anlayacaklar, çok güzel inanacaklar değil mi?
Ya Aslı ne olur bir sus ya. Ne olur halledeceğim diyorum ya.
Şüpheli bir kadın bir erkek. otuz beş Iğdır Denizli üç üç üç.
Aç hadi aç, aç.
Alo kelebek.
Kızım siz ne yapıyorsunuz ya? Manyak mısınız lan?
Oğlum bagajda biri var ya.
Ne, kim?
Ya ne bileyim eli kolu bağlı biri var işte. Allah Allah adam var.
Ben size dedim bu işe girmeyelim dedim. Ya vallahi Yusuf'la iş mi yapılır lan? Kim bilir kimi kaldırdı bize?
Of ya bittik kelebek bittik.
Hoparlörü al şunu hoparlöre.
Bağırma bir bağırma.
Niye? Polisten kaçılır mı?
Alo kelebek ne yapalım lan biz nereye saklanalım bir yer söyle bize.
Saklan Ateş, ben nereden bileyim nereye saklanacaksın? Ya polisten niye kaçıyorsun? Sen hiç gördün mü hayatında polisten kaçan kurtulan?
Lan bağırma oğlum bana bağırma. Nereye saklanacağımızı söyle. Şu arabayı koyalım bir yere de orada buluşalım.
Git nereye saklanıyorsan saklan, ben bilmiyorum. Şş, Ateş şey mi? Suarez'in babadan kalma eski bir evi var boş. Oraya saklanın.
Neresi orası ya?
Tamam tamam ben bildim.
Ha Aslı biliyor işte, gidin oraya bahçeye koyun.
T- Tamam nereden gideceğim oraya? Nasıl gideceğim?
Ya ben söyleyeceğim sana.
Tamam tamam hadi oradan al o zaman bizi.
Benden önce alan olmazsa. Vallahi böyle battı.
Ateş polis polis polis.
Allah'ıma çeviriyorlar.
Bu arkadaki boğulmaz değil mi?
Aslı saçmalama.
Ben mi saçmalıyorum ya? Bagajda adam var. Bundan daha saçma bir şey olabilir mi Ateş?
Şş. Öpüşelim mi?
Ateş ben burada kalp krizi geçireceğim ya. Manyak mısın?
Niye kızım torunlarını anlatırsın işte. Kaçak aşıklar Bonnie ile Clyde gibiyiz vallahi billahi.
Bence Lauren Heidi gibiyiz ya. Bundan daha salak bir durum olabilir mi?
Hadi kızım, hadi kızım. Ulan Ateş.
Duygu ve düşünce birliği sağlanamamış, karşılıklı olarak sevgi ve saygı azalarak yok olma noktasına gelmiştir. Evliliğimizin tek bağlayıcı unsuru müşterek çocuklarımızdır. Ortak yaşam çekilmez hale gelmiş, evlilik birliğimiz temelinden sarsılmıştır.
Ne yapıyorsun Yıldız? Ha? Ne yapıyorsun? Bırak şunları.
Ver şunları.
Bunu yapmana izin vermem.
Ne yapıyorsun sen ya?
Benden ayrılmayacaksın.
Ne diyorsun sen be?
Lan ben size yirmi yılımı verdim be. Dişimle tırnağımla yaşattım sizi.
Ne yaşattın sen? Ha? Ne yaşattın?
Bak, eğer o kağıtlarla bu evden çıkıp gidersen seni çok pişman ederim, anladın mı?
Ben bir ömre pişmanım, ömre.
Bana bak. Bana bak! Bunları ne çabuk söylüyorsun be. Ne kadar kolay söylüyorsun.
Canımı yakıyorsun.
Hiç mi güzel günümüz yok bizim be? Yazıklar olsun sana. Kocanım lan ben senin.
Kocam falan değilsin be. Hiçbir şeyim değilsin artık.
Lan bana bak. Ben bu evi de yakarım. İçinde ikimiz de yanarız, anladın mı?
Çocuklar gelecek.
Gelsinler. Gelsinler. Anlatırsın annelerinin nereye koşa koşa gittiğini.
Sen ne yüzsüz bir adamsın be. Biraz hatıraya saygın yok mu? Hala konuşuyorsun.
Hatıraya saygı değil mi? Aramızda hatıraya saygı profesörü var ya. Senin o eski sevgilin olacak şerefsiz. Gideyim öğretsin bana, he?
Adam olsan utanırsın be. Utanırsın.
Bana bak, eğer bu kapıdan çıkıp gidersen o herife kendi çocuğundan nasıl habersiz bıraktığını herkese anlatırım.
Allah senin belanı versin.
Bana bak Yıldız. Bana bak. Aklını başına topla.
Benim kim olduğumu, benim kim olduğumu asla unutma, anladın mı?
Çekil şuradan! Defol git bu evden! Defol! Allah senin belanı versin!
Açmıyor. Duymuyor herhalde.
Yalnız benim öğleden önce nöbetçi savcıya yetişmem gerekiyor. Onunla görüşmem lazım. Dediğim gibi ben adliyede olacağım. Siz dilekçeyi getirin, ben başvuruyu yaparım.
Ya bir sıkıntı oldu herhalde. Hiç böyle yapmazdı ama.
Tamam, haberleşiriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.